Sizi bulmuşken dizde ameliyat evet bir yöntem ama ameliyat öncesinde pek çok yöntem de var. Bir tanesi de PRP, çok yerde yapılıyor. Kıymetli hocalarımız bunu öneriyorlar. Madem öneriyorlar, bu nedir ne değildir, ben de sizin için bugün PRP'yi konuşmak istiyorum hocamla beraber. Dize enjekte ediliyor ve çok şey değiştirdiği söyleniyor. Ayrıntılarını soracağım, öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi kendi kanımız, kendi canımızdan aldığımız 10 mililitre kadar çok küçük bir kanı santrifüj cihazından özel bir sistemle, bir çamaşır makinesi gibi düşünebilirsiniz. Kanın gerçekten suyunu çıkartıyoruz. Nasıl çamaşır makinesi çamaşırların suyunu ayrıştırıyorsa, kanımızın içerisinde kabaca 3 tane hücre var.
Aynen, aynen.
Eritrosit dediğimiz akciğerlerimize gelen oksijenleri bağlayan beyaz hücreler, mikroplarla savaşan lökosit dediğimiz ak hücreler, bir de platelet dediğimiz kan pulcukları var.
Peki bunları ayrıştırdığınız zaman ve dize enjekte ettiğiniz zaman o ağrı, sancı, problem, işte kırılırken, basarken, kalkarken hepsi problem. Onlara çözüm alternatifi olabiliyor.
Evet, kan pulcukları ayrıştırdığımız zaman oradaki iyileşme faktörleri, hormonlar, elementler, mineraller tamamen problemli bölgeye enjekte edildiği zaman oraya SMS yolluyor. Gelin burayı iyileştirin.
Ne güzelmiş.
Buradaki dokuları tamir edin.
Peki.
Kıkırdaklardaki veya dokulardaki hasarları biz PRP ile ameliyatsız bir şekilde tedavi edebiliyoruz.
Güzel. Herkese yapılabiliyor mu? Pahalı bir uygulama mı? Canımız yanıyor mu? Hepsini soracağım sizin için. Ama önce ayak basışında eğer bir takım sıkıntılar varsa, değil mi? Bunların da çözümü için siz bir şey yapıyorsunuz.
Tabii yürüme analizi yapıyoruz hastalarımıza.
Tamam, yürüme analizi yapılırken sizin anlatmanızı rica edeceğim.
Tabii.
Şöyle geçebilir miyiz hocam?
Tabii ki.
Fatma Hanım'ın yanına sizi alayım. Şimdi burada bir koridor oluşturulmuş durumda.
Evet, bu
Bu alet bilgisayara bağlı. Fatma Hanım buradan yürüdüğü zaman yürüyüş şekli ve pozisyonu bilgisayar ekranına çıkacak. Doğru mu hocam?
doğru.
Peki buradan biz Fatma Hanım yürür müsünüz şöyle bir? Siz söyleyin başlayın diye.
Şimdi bu bilgisayar destekli bir yürüme platformu. Yürüme analiz cihazımız bu. Hastamız yürüdüğü zaman buradaki manyetik sistemler bilgisayar vasıtasıyla ekrana yansıyor. Ve biz bunu düz tabanlara yapıyoruz.
Kimlere yapıyorsunuz bu uygulamayı?
Asimetrik basan hastalara yapıyoruz. Diz ve kalça problemi aynı anda olup da hangisinin erken yıpranıp hangisinin geç yıprandığını anlayabilmek için operasyondan önce planlamamızı yaparken yapıyoruz.
Ameliyattan önce.
Ameliyattan önce yapıyoruz, ona göre ameliyat yapıyoruz.
Eğer bir basış farklılığı varsa...
Kesinlikle, kesinlikle. Yani doğru ameliyatı yapabilmek için hastanın diyelim ki siz 50 kilosunuz.
Ay ne güzel.
25'e 25 basar normalde hem sağ hem sol taraf.
25-25.
Ama herhangi bir problem olduğu zaman 30'a 20 bastığı zaman beyin bunu otomatik olarak uyarıyor.
Peki biz bir taraftan yürümenizi rica etsek.
Bir tarafta kireçlenme daha fazla oluyor.
Şöyle tam ortaya. Ha, kireçlenmeyi de ölçüyor yani.
Buyurun. Evet, Fatma Hanım, böyle yavaş bir şekilde yürümenizi rica ediyorum sizden.
Peki. Gel bebeğim bana doğru tam ortadan.
Evet, teknisyenimiz oradan analizi çıkartıyor.
Bir de biz Bismillah'la başlarız işe, daha iyi gitsin. Bakalım şimdi bilgisayar çıkartıyor, öyle mi? Tekrar geriye yürümenizi rica ediyorum.
Evet.
Dön bir tanem. Bilgisayar bir şeyler ölçüyor. Şimdi bana anlatacaklar.
Şu anda ölçüyor, evet. Hastamızın basış fazı, latens faz dediğimiz.
Sen normal yürü bebeğim, normal yürü. Hah.
Evet, hiçbir şey olmamış gibi kaldırımda yürüyorsun.
Hiçbir şey yok gibi yürü. Tamam, hiçbir zorluğu yok. Peki, ölçüm sonuçlarını hemen görebiliyor muyuz hocam?
Aynen öyle. Evet, ölçüm sonuçları şu anda ekranımıza yansıdı. Bu hastamızda hafif derecede düz tabanlık var. Bir. İkincisi, hastanın ayak arkı iç tarafa doğru genişlemiş. Bu ne demektir?
Bu ne demek?
Sağ tarafta görüyorum. Sağ tarafın kireçlenmesi daha hızlı olacak demek. Yani daha hızlı olacağı için o hastaya koruyucu bir tedavi yapıyoruz.
Ha.
Mesela PRP yapacaksak veya diz içi hyaluronik asit dediğimiz dizin içerisinde bulunan özel bir sıvı var. Onu enjekte edeceksek hastamızın önce sağ tarafını korumamız gerekiyor.
Allah Allah. Yani şimdi ben çarşıya pazara giderken belli bir yaştan sonra yürüyoruz hepimiz.
Yani bunu ölçebiliyoruz.
Allah'a şükür yürüyebiliyoruz.
Evet.
Ağrıyı sancıyı daha çok hissediyorum. Kireçlenme olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi bu yürüme testinden sonra benim sağım mı solum mu daha fazla yıpranıyor görebiliyoruz.
Evet. Tabii ki. Kaç kilogram ağırlık bas?
Ay ben de yapabilir miyim?
Tabii ki size de yapabiliriz. Kesinlikle.
Yani hiç yaş belli olma. Bir sıfırlayabilir miyiz bunu? Dur ben de özendim ya.
<laughs> Buyurun lütfen.
<laughs> Dur bakayım. Yani bunun yaşı da yok.
Çıplak ayak olmanız lazım. Evet.
Tamam.
Bebeklere de yapıyoruz mesela. Serebral palsili, yürüme problemi olan çocuklara da yapıyoruz biz bu analizi.
Aa, onların da. Başla diyeyim, başlayayım.
Şimdi sıfırlasın teknisyen arkadaşımız. Bize komut verince başlayacağız.
Bende de çıkarmış şimdi, görüyor musun? Bak Allah'ın işine. Normal yürüyorum değil mi ben? Hiç şey.
Siz normal kaldırımda evinizde yürür gibi yürüyeceksiniz Zahide Hanım.
Çıplak ayakla da yürümüyoruz ki, hep bir terlik bir şey var. Başlıyorum.
Aslında en sağlıklısı toprakta çıplak ayak yürümektir.
Hadi bismillah.
Evet.
Gittim, dönüyorum.
Şimdi geri gelebilirsiniz.
Ay yürümeyi unutur burada insan ya.
Bir kere daha lütfen.
Olmadı mı? Hızlı mı yaptım?
Alamadı galiba. Biraz yavaş yürüyelim.
Tamam. Bak demek ki kireçlenme mesela sağda fazla solda az olsa bu sefer birinde daha çok olacak.
Peki.
Ha bunu ameliyata girmeden önce de yapıyorsunuz.
Tamamdır Zahide Hanım, yeterli. Şimdi analiz sonuçlarımız ekrana yansıdı.
Eyvah ne çıktı? Vallahi biri daha fazla.
Sizin sağla sol arasında çok küçük bir fark var.
Ha iyi o zaman.
Sizde de sol taraf sağ tarafa göre biraz daha içe basıyor. Ama hanımefendiye göre daha normal sizin sonuçlarınız.
Peki bu şimdi böyle olsa bile yıllar sonra bu yürüme bozukluğu değişebilir mi?
Tabii ki.
Düzeltebilir miyim? Fazlalaştırabilir miyim?
Tabii ki. Şimdi fazlalaşabilir.
Fazlalaşabilir yani.
Özellikle bayanların kullandığı topuklu ayakkabılar, sivri burunlular
Ha. Sen de mi giyiyorsun da? Evet diyor.
Tabii ben de giyiyorum, çok giyiyordum hem de seviyorum yani.
bunu değiştirebiliyorlar.
Bak eskiden giyiyormuş.
Evet, tabii ameliyattan sonra giymemeye başladım.
Evet.
Dolgu topuk olarak giymeye başladım. Bel fıtığından ameliyat olmuştum ben.
Ama şimdi bu yaşlarda en güzeli herhalde dolgu topuk hanımlar için.
Orası. Evet. Dolgu topuk, evet öyle giyiyorum.
Evet, en güzeli ortopedik tabanlı.
Değil mi hocam?
Evet.
Dolgu topuk.
Dolgu topuk ayakkabıları tavsiye ediyoruz.
Kireçlenme ve ağrı varsa artık ben görüyorum zaten.
Evet.
Ha bir de şurada şunlar var böyle ayakkabıların içine konulan. Bunları tavsiye eder misiniz?
Şimdi bunu şöyle yapıyoruz.
Hastamıza ikinci cihazımızı çıkarttıktan sonra burada kişiye özel bir tabanlık yapıyoruz. Yani bu herkesin farklı bir basınç fazı var.
Bak şurası farklı.
Diyelim ki birazdan size yaparız. Sizin ayağınızın iç arkı daha topukludur, daha kabarıktır.
Daha farklı diyelim.
Ona uygun gördüğünüz gibi hepsi farklı farklı birbirinden. Yani kişiye özel bir tabanlık yapılıyor. Yani klasik fabrikasyon standart bir taban yerine kişiye kendi özel bir taban yapılmasını tavsiye ediyoruz.
Taban. Özel bir taban. Ya bir şey soracağım ama istiyorum ki tabii herkes bunlardan faydalanabilsin ama hani bunlar pahalı uygulamalarda mı?
Evet.
Şimdi aletleri görüyorum. Ya ben size göstermekle yükümlüyüm, o ayrı ama bu hastalık söz konusu olduğunda SGK destekler mi acaba bunu?
SGK destekliyor. Şu anda Sağlık Bakanlığı'na bağlı, isim vermeyeyim, bir hastanede de var.
Ha süper. Lütfen.
Özel hastanelerde de var.
Güzel. Sağlık Bakanlığı destekliyor.
SGK destekliyor. Tabii problem olması koşuluyla. Yani herkese değil.
Ya var mı yok mu biz bilmiyoruz ki. Çok haklısınız hocam.
Evet. Bunun için hekiminizin şüphelenmesi gerekiyor. Yani bir ortopedi hekiminin tabii ki biz hatırlatalım.
Biz hatırlatsak, yani biz de gidince hatırlatalım. Acaba bende yürüyüş bozukluğu olabilir mi? Bir ayağım birinden farklı basıyor olabilir mi? Diyelim.
Evet.
Biz hatırlatacağız artık doktorlara. Dün de söyledim, her gün söylüyorum. Ben dokunan doktor istiyorum. Bana dokunacak, beni muayene edecek.
Evet.
Böyle doktorlara ihtiyacımız var.